Bir hanım dinleyicimiz, ben eşimin amcasına ve dayısına hiçbir şekilde çıkamaz mıyım yanına diyor. Eşimin amcasına ve dayısına. Onun yanına çıkabilir miyim?
Eşinin amcası, dayısı ona şey olmuyor. Yani çıkmaması gerekir. Ancak eşinin kardeşi kayın da böyledir. Yani örtülü vaziyette işte bir tanesi de sormuş, kapıdan hoş geldin diyebilir miyim? Tabi dersin. Yani öyle kapıdan hoş geldiniz buyurun otur ama şimdi tabi kapalı olması lazım, örtülü olması lazım. Bir sofrada yemek yenirse şaka şamata işler. Bunlar uygun görülmüyor. Zaten halvet caiz değildir. Teke tek bir kapıda, yani kapı kapalı bir yerde kalmaları olmuyor. Ancak böyle insan içinde, toplum içinde zaten onu insan bir markette de girse kaç kişi oluyor. Sokaktan geçerken yandan biri geçiyor. Bunlar ayrı bir şey. Ve lakin böyle samimi ortamlar, birlikte yemeler, içmeler, yani tabii ki bunlara müsaade edilmiyor. Hatta kayın hakkında soruluyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem elham el mevt. Efendim, kayın ölümdür. Yani tehlike var diye hadis-i şerifte tehlike var buyuruluyor. Burada esas şudur yani, bunu şöyle anlamak lazım. Kocası onu boşarsa o onunla evlenebiliyor mu iddeti geçince? Şimdi mesela iki kız kardeşi bir nikahta cem etmek haramdır. İki kız kardeşi alamaz. Bir nikahta yani. Bir adamın iki hanımı olup da ikisi de kız kardeş olamaz, haramdır. Hal böyle olunca şimdi bu ona nedir? Efendim nikah haram olması bakımından bir nevi şeydir. Yakınlık, mahremiyet getirir. Ama kendi karısını boşarsa, boşadıktan sonra kız kardeşini alabiliyor mu? Alıyor. Alıyorsa o nedir? Onun efendim müebbet mahremi değildir. Yani kendi çocuğu gibi, kendi amcası gibi, kendi dayısı gibi, yani hiçbir halükarda evlenemeyeceği biri değil. Şu durum oldu mu alıyor.
Boşanması veya ölüm durumunda.
Boşanması, ölümü gibi, yani iddetleri şey oluyor işte neyse. Bundan dolayı fark var. Onun için ama işte kapıdan buyurunuz hoş geldin dendi, odaya geçerken insanlara nasıl, ama ne var? Yok işte elini tutayım, tokalaşayım, el öpeyim. Aynı sofrada yiyelim içelim, benim boynum gözüksün, onun gerdanı açılsın. Bu ortamlar olmaz.